Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte çok güzel bir video çekeceğiz. Şimdi iyi seyirler arkadaşlar. Gördüğünüz bu yeri şimdi sizlerle birlikte düzeceğiz arkadaşlar. Yani güzel bir yer haline getirip parti vereceğiz. Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz ışıklar koydum. Şimdi gidip bir tane pamuk şeker makinesi koyacağız. Ben bulayım hemen. Evet arkadaşlar, pamuk şeker makinemi şuraya koydum. Şimdi yemekleri koyacağız. İlk öncelikle böyle tuzlu yiyecekler koyacağız. Evet arkadaşlar, yemekleri falan koydum ben. Şöyle bir yer tatlı, yani bir yer tatlı, bir yer tuzlu oldu. Şimdi ben giyineceğim kendime. İlk öncelikle her şey önce atıyorum. Şimdi bunu mu giysem acaba? Hayır, bu berber şeyse bunu giyeceğim. Böyle oldu. Saçımı, pembe saçımı geri koyacağım. Yüzümü değiştireceğim. Arkadaşlar hazırım ben. Şimdi gidip insan arayacağız. Bu arada bir şey göstereceğim.
Bakın. Buraya şimdi bu girer ya. Bu arabanın hali ne? Orada birileri var galiba. Sanırım evet. Var orada birileri. Gelirse alacağım. Hayır. Gelmiyor. Aa, burada İpek değil mi bu? Gelmeyecek büyük ihtimal. Çünkü onunla küsüz. Ama bilmiyorum. Gelebilir de. Gidip yukarılardan bir yerlerden insan arayalım. Hayır. Değil burada. Burada insan yok. Burada insan olabilir aslında. Gelecek mi acaba? Gelirse iyi. Gelmiyor. Attı beni evinden ya. Hayır. Gelecek mi? Tamam arkadaşlar. İpek geldi. Yani ay.
Gidip ona sürpriz yapacağım. Küs olmamıza rağmen yani neden yapmayayım? Ay geliyor bir de ya. Acaba video izleyince ne tepki verecek? Şimdi videoyu başlattırmış gibi yapacağım. Bakalım ne yapacak. Abur cuburlar gittiyse yeniden koymak zorunda kalacağım. Bakın. Arkadaşımız nereye gitti? Şu an sanırım onu yan daireye attım ve gitti kendine. Yan tarafa attım onu istemeden. Yukarıda şimdi olmalı. Yukarıda yok. Neyse. Ay bu nereden geldi ya? Hayır ma, siz buradan gidin. Ma gidin buradan. Ay pek nereye kayboldu çabuk çabuk. Bakalım bu kız ne yapacak? O umarsa videoyu kapatacağım. Atacak beni evinden kesin. Bir şey yapacağım. Ne yaz ya, okuyamıyorum ki. Dur. Şöyle yapayım. Okunmuyor, okunmuyor sizden, okunmuyor. Gel. Gel sen bir bana. Gidelim. Gel. Gel buraya. Gel. Ya neden gelmiyor ki bu?
Gitme. Buraya gel. Hayır. Neden gelmiyorsun ki? Gitti bile. Neyse. Kimse hiç gelmedi. Buradaysan var mı? Burada da erkekler var sadece. Yerime gidip videoyu tutturacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, sonunda ipeyi buldum. Videoyu onunla sonlandırmak istiyorum. Çünkü neden olmasın. Videoma kimse katılmak istemedi. O yüzden ben tek başıma videoyu bitireceğim. Videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Arkadaşlar, sonunda böyle iki tane çift geldi. Onlara pasta verip videoyu yeniden sonlandıracağım. Yani sosyalleşe sosyalleşe bilal olduk ya. Neyse. Işığı açtı. Neyse. Ben açmadım ya. Evet arkadaşlar, arkadaş şey neredeydi? Evet arkadaşlar, yeniden videomu beğendiyseniz videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.